Öğrenecek çok şey var. Bize katılın çocuklar. Blippi. Öğrenecek çok şey var. Bize katılın çocuklar. Blippi. Merhaba, ben Blippi. Bugün sizlerle spor arabaları yakından tanıyacağız. <laughs> Merhaba. Şimdi mavi spor arabanın içindeki parçalara bakacağız, tamam mı? Ama her şeyden önce güvenlik geliyor. Emniyet kemerimizi takmalıyız, değil mi? Evet, tıpkı normal bir araba gibi spor arabada da emniyet kemeri takmalıyız, değil mi? Pekala. Hah, şimdi de kapıyı kapatalım. Aa, ne kadar ilginç bir kapı. <laughs> Oo, şu arabaya bakar mısınız? Arabanın içi siyah renk. Oo, vay canına, elimdeki şey de ne? Aa, bu bir direksiyon. Ve aklınıza direksiyonu olan başka araçlarda geliyor mu? Aa evet, traktörün de direksiyonu var. Oo, canavar kamyonun da direksiyonu var. Oo, golf arabasının bile bir direksiyonu var, değil mi? <laughs> Aa, kazıcı yükleyicinin de direksiyonu var. Geminin bile direksiyonu var, evet. <laughs> Çok komik. Oo, şuna bakın. Bu bir navigasyon sistemi. Böylece spor arabanızı sürerken nereye gittiğinizi anlayabilirsiniz. Oo, oo, oo. Şunları gördünüz mü? Bunlar vites kulakçığı. Arabayı böyle döndürüyorsun. <laughs> Pekala. Şimdi de mavi spor arabanın dışındaki parçalara bakalım. Gelin. Ha? Oo, şuna bakın. Vay canına. Büyük bir tekerlek ve lastik. Çok büyük. Şuna bakın. <laughs> Bu kadar büyük. Vay canına. Mavi freni gördünüz mü? Bu arabaların çok hızlı gittiğini duydum. Arabayı durdurmak için büyük güçlü frenlere ihtiyaç var. Bakın.
Vay canına. <laughs> Rengi gerçekten çok mavi. Şuna bakın. Ha, mavi renge bayılırım. Tıpkı gömleğimde, şapkamda ve ayakkabımda olduğu gibi. <laughs> Oo, şuraya bakın. Oo, araba tüm gücünü motorundan alıyor. Hadi kaputu açalım. Vay canına! Şuna bakın. Kapı dikey olarak açıldı. Oo, bu çok çılgınca. Pekala, şimdi kaputu açacağım. Evet. Şimdi motora bakalım. Oo. Bir saniye. Burada hiçbir şey yok. <laughs> Bu çok komik. Ah, tabii ya. Spor arabaların motorları arka taraftadır. Pekala, hadi bakalım. Vay canına. Motoru çok büyük. Burada V12 var. Uhu! V12. Uuu! Bu çok güçlü bir motor. <laughs> Pekala, devam edelim. Uuu, şuna bakın. Vay canına. Burası egzoz. Burada büyük bir egzoz var. Motordan gelen gaz işte buradan çıkıyor. <laughs> Oo, bunu gördünüz mü? Arabaya yakıtını buradan koyuyorsunuz işte. Oo, arabayı serinletmek için gereken hava da buradan içeri giriyor. Oh, çok havalı. <laughs> Oh, bakın burada <laughs> bir bebek koltuğu var. <laughs> Çok komik. Oo, ve son olarak farlara bakalım. Vay canına, görünüşe göre iki farı var. Bir, iki. <laughs> Vay canına. Uhuhu!
Vay! Sizlerle spor arabaları yakından tanımak çok güzeldi. Sven'i de sizlerle tanıştırmak istiyorum. <laughs> Bize izin verdiğin için çok teşekkür ederiz Sven. Çok havalı değil mi? <laughs> Hadi bakalım, hoşça kalın. Ama sahile gelmişken yüzmeden olmaz, öyle değil mi? Hadi bakalım çocuklar, eğlence burada.
Blippi, Blippi.
Öğrenecek çok şey var. Bize katılın çocuklar. Blippi!